Japonya'da binalar, yapılar neden az hasar alıyor ya da neden hiç hasar görmüyor? Küçük bir örnekle göstereceğim. Şimdi burası bahçe duvarı. Bahçe duvarı içerisinde her katta onluk demirimiz var. Ve örülen her tuğlanın her sırasında ise, şöyle göstereyim. Her sırasında ise onluk, 13'lük, onluk, 13'lük demir. Ve bunlar hep birbirine bağlı. Ayrıyeten bu ördüğümüz duvar bu şekilde bitmeyecek. Bunun içerisi komple beton olacak. Ve ayrıyeten şu tahtanın altında duvara destek amaçlı 130 dereceli yamuk 13'lük demirlerimiz mevcut. Komple. Ve ayrıyeten beton altındaki bağlanan demirleri de fotoğrafta size göstereceğim.